Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Cumhuriyet Tarihi Belge Okuma serimizin 53. bölümünün 7. videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda, daha doğrusu bu seride hatırlayacağınız üzere en son yazdığım makalede kullandığım belgeleri okumaktaydım. Ve şimdi de sıraya göre, tarih sırasına göre bu belgeyi birlikte okuyacağız. Belgemiz Hüseyin Rauf Bey'in İsmet Paşa'ya yazdığı bir yazıyla alakalı. Ve gördüğünüz gibi görüntü kalitesinin biraz bulanık olmasından hareketle nispeten zor seviye diyebileceğim bir belge. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden belgemizi okumaya geçelim. Evvela şöyle antet kısımlarını okuyarak başlayalım. Sağ tarafta Türkiye Büyük Millet Meclisi, İcra Vekilleri Heyeti Riyaseti ve Kalemi Mahsus Müdüriyeti şeklinde antet var. Ve sağ taraftaki bu antet kısmı adet ile tamamlanıyor. Sol tarafta Ankara şeklinde bir ibare var. Alt tarafta ise şöyle bir antet var. Cevaben yazılacak evraka, cevap olduğu muharreratın tarih ve numarasının derci rica olunur şeklinde. Ve şöyle sol tarafta da antet kısmını artık bitirdik. Metin kısmıyla başlayan bir numara kısmı var. 385 şeklinde. Şimdi dilerseniz şöyle metnimize başlayalım. İsmet Paşa Hazretlerine. Baştaki cim harfinden yazının cevabi bir yazı olduğunu anlıyoruz. Cim 7-2-39 yani 7 Şubat 1923 ve bila numara yani numarasız tele. Burada telden kastı telgraf arkadaşlar. Ve metnimiz şöyle başlıyor. Meclis-i Milli'de ittifakla tasvip edilen hükümetin bu baptaki noktayı nazarı 28.1.39'da yani 28 Ocak 1923'te mufassalan bildirilmişti. 6 sabahı hareket edeceğinizi bildiren, şu tarihi temiz görelim. 7-2-39 yani 7 Şubat 1923 tarih 319 numaralı telgrafınıza cevaben de oradan mufarakatınızdan evvel yani oradan ayrılmanızdan evvel Lozan Konferansı'nda sulha vasıl olmak için vaki olan fevkalade mesaiye rağmen hiçbir netice hasıl olmadığından vazifelerinizin hitam bulmuş, yani sona ermiş olduğunu ve avdet ettiğinizi ilan buyurmanız bildirilmişti dedik. Ve metnin kalan kısmını diğer videoda okuyalım diyelim. Ve videomuzu burada bitirelim. Evet kıymetli arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Belgeyle ilgili sorunuz olursa yorum kısmında konuşabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.